Doğan'ın evden gitmesi ve Fatih'in de onunla beraber ayrılması Pembe'yi adeta çileden çıkarmıştı. Hayatının merkezinde, evinde, ailesi içinde artık kendi sözünün geçmediğini anlamak ona çok ağır geliyordu. Her zaman kontrolün kendisinde olduğunu düşünen Pembe için bu kabul edilmesi zor bir durumdu. Ancak ne yaparsa yapsın Fatih'i geri döndüremeyeceğini biliyordu. Bunun üzerine çareyi oğlunu babası Apo'ya şikayet etmekte buldu. Fakat Pembe için hayal kırıklığı devam ediyordu. Apo onun anlattıklarına kulak bile asmıyordu. Pembe'nin beklediği gibi Fatih'i geri getirmeye çalışmadı. Hatta konuyu bile önemsemedi. Çünkü Apo'nun aklı başka bir yerdeydi. Daha doğrusu başka birinde. O artık tamamen Işıl'a odaklanmıştı. Ne kadar inkar etmeye çalışsa da Işıl'a aşık olmuştu ve başka hiçbir şey umurunda değildi. Pembe ise Işıl'ın Abdullah'a asla yüz vermeyeceğini düşünüyordu. Ona göre genç ve güzel bir kadın olan Işıl'ın Apo gibi biriyle ilgilenmesi mümkün değildi. Ancak büyük bir yanılgı içindeydi. Apo'nun Işıl'ın kalbini çoktan çaldığını bilmiyordu. Dahası Işıl da Apo'ya karşı boş değildi. Aralarında filizlenen aşk her geçen gün daha da güçleniyordu. Pembe bu gerçeği fark ettiğinde işler çoktan kontrolden çıkmış olacaktı. Ancak Pembe'nin bilmediği tek şey bu değildi. Asude de boş durmuyordu. O, bu ilişkinin ortaya çıkmasını istiyordu. Çünkü bu durumu kendi lehine çevirmeyi planlıyordu. Oğlu Firaz'a talimat vererek Apo ile Işıl arasındaki ilişkiyi açığa çıkarması için ona baskı yaptı. Firaz, annesinin sözünden çıkmayarak bu aşkı ifşa etmek için harekete geçti. Bu sırada Abdullah, Işıl ile meşguldü ve ondan başka bir şey düşünemez hale gelmişti. Bu durum Asude'nin işine geliyordu. Çünkü Abdullah'ın dikkati dağılmışken şirketin yönetimini ele geçirmek onun için çok daha kolaydı. Zaten uzun zamandır ipleri ele geçirmek için fırsat kollayan Asude sonunda amacına ulaştı. Abdullah'ın zaafını büyük bir avantaj olarak gördü ve planlarını tek tek hayata geçirdi. Şirketin yönetimini sessizce ama emin adımlarla kendi eline almaya başladı. Ancak Apo'nun aşkı ona pahalıya mal olacaktı. O, duygularına yenik düşerek büyük finansal hatalar yapmaya başladı. Yaptığı yanlış yatırımlar ve dikkatsiz harcamalar nedeniyle büyük bir çöküşün eşiğine geldi. Maddi anlamda zor günler onları bekliyordu. Tam da bu noktada Fatih ve Mustafa devreye girdi. Apo'nun yaptığı hatalar şirketi büyük bir krizin içine sürüklüyordu. Asude'nin güç kazanması da işleri daha karmaşık bir hale getiriyordu. Ancak Fatih ve Mustafa buna göz yummayacaklardı. Şirketi ve ailelerini korumak için büyük bir savaş başlatmaya karar verdiler. Fatih doğayla ilgilenmekten, Mustafa ise Nilay'a odaklanmaktan şirketi ihmal etmeye başlamıştı. Kendi dünyalarına o kadar dalmışlardı ki işlerin nasıl kontrolden çıktığını fark etmeleri zaman alacaktı. Şirketin başsız kalması Asude'nin elini daha da güçlendirdi. Her şey Fatih ve Mustafa'nın aleyhine işlemeye başlamıştı. Bu arada Nilay da kendi mücadelesini veriyordu. Annesi yeni bir ev tutarak Ünal ailesinin evinden ayrılma kararı almıştı. Ancak Nilay'ın içi buna el vermiyordu.